Merhaba, bu özel sohbetimize hoş geldiniz. Elimizde sizin için incelediğimiz çok ilginç bir materyal var. bin sekiz yüz yetmiş beş tarihli Tobacco isimli bir kitaptan e, önemli bölümler.
Evet.
Bugün bu eski metin üzerinden tütünün on dokuzuncu yüzyıldaki yerine, nasıl yetiştirildiğine ve o dönemdeki hani şaşırtıcı kullanım alışkanlıklarına odaklanacağız. Adeta zamanda bir yolculuk gibi, değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani bu yüz elli yıllık kaynak tütünün botanik özelliklerinden tutun da dünya çapındaki ekim tekniklerine, Avrupa'ya yayılışından toplumsal etkilerine kadar e, bayağı geniş bir yelpazeyi kapsıyor.
Hı hı.
Bu tür eski metinler bir konunun zamanla nasıl algılandığını, nasıl değiştiğini görmek için bize eşsiz bir pencere açıyor. O dönemin gözüyle tütüne bakmak, yani bugünkü algımızla arasındaki farkı görmek açısından çok değerli.
Amacımız da tam olarak bu aslında. on dokuzuncu yüzyıl gözüyle tütünün dünyasına bir yolculuk yapmak. O dönemin bilgileriyle bu bitkinin hikayesini, yetiştirilme serüvenini ve toplumdaki yerini şey, anlamak.
Evet.
Sizin için bu eski metinden en çarpıcı bilgileri, ilginç detayları ve o döneme ait şaşırtıcı gerçekleri damıttık diyelim. Hazırsanız başlayalım. Tütünün keşfi ve ilk zamanları nasıl olmuş?
Her şey e, Avrupalı kaşiflerin Amerika kıtasına ayak basmasıyla başlıyor aslında. Kolomb ve diğerleri yerlilerin tütünü ya tüttürerek ya da toz halinde burunlarına çekerek, evet, enfiye olarak kullandıklarını görüyorlar.
Enfiye yani.
Hatta tütün kelimesinin kökeni bile biraz tartışmalı. Kaynak şey, Karayipler'deki Togago adasından mı yoksa yerlilerin kullandığı Upuvok kelimesinden mi geliyor? Bu konuda teoriler sunuyor.
Yerlilerin kullanımı da sadece keyif için değilmiş anlaşılan. Kaynakta pipo ve puroların yanı sıra hani törenlerdeki öneminden, hatta şifa niyetine kullanıldığından falan bahsediliyor.
Evet, evet.
İlginç bir nokta da var. Yerlilerin kullandığı bu Appawok denilen tütünün, kitabın yazıldığı bin sekiz yüz yetmiş beşteki türlere göre daha küçük yapraklı ve farklı kalitede olduğu söyleniyor. Hatta bazen Kilikanik gibi başka bitkilerle karıştırarak içtikleri de not edilmiş.
Evet ve tabii ki kutsal pipo, yani barış çubuğunun yerli kültüründeki yeri çok önemli. Gitche Manito efsanesiyle bağlantılı olarak tütünün sadece bir bitki olmadığını, aynı zamanda toplulukları bir araya getiren, ruhani bir anlam taşıyan bir unsur olduğunu görüyoruz. Bu, Avrupalıların ilk başta pek anlayamadığı bir derinlik katıyor tütüne.
Peki Avrupa bu yeni bitkiyle nasıl tanışıyor? Yani benimsemesi nasıl oluyor, yayılışı falan?
Şöyle, İspanyollar, Portekizliler ve İngilizler aracılığıyla Avrupa'ya taşınıyor. İlk ekim denemeleri bin beş yüz seksenlerde Küba'da, ardından Kolombiya'daki Varina bölgesi ve Virginia'da yapılıyor. Ama ilk zamanlarda yani inanılmaz pahalı bir ürün.
Öyle mi?
Evet, kaynak ons başına gümüşle eşdeğer tutulduğunu, pound başına on beş on sekiz şilin gibi, hani bugünün parasıyla düşününce astronomik fiyatlara satıldığını belirtiyor. Bu da onu bir lüks tüketim maddesi yapıyor başlangıçta.
Vay canına. Tam bir statü sembolü o zamanlar. Sir Walter Raleigh gibi isimlerin de İngiltere'ye getirmesiyle popülerliği artıyor sanırım, değil mi?
Kesinlikle. Sir Walter Raleigh'in bin beş yüz seksen dörtteki Virginia seferi önemli bir dönüm noktası. İspanyol ve Portekiz kolonilerinde üretimi teşvik edilirken, bin altı yüz yirmilere gelindiğinde Hollandalılar Avrupa'nın en büyük tütün toptancıları haline geliyor. Pazar hızla büyüyor yani.
Biraz da bitkinin kendisine odaklanalım o zaman. bin sekiz yüz yetmiş beşteki kaynak tütünü nasıl tanımlıyor? Botanik olarak yani.
Oldukça detaylı bir tanım var aslında. Boyu yarım metreden başlıyor, iki iki buçuk metreye kadar çıkabiliyor. Mızrak şeklinde soluk yeşil yaprakları var, pembe çiçekleri ve içinde böbrek şeklinde minik tohumlar bulunan kapsülleri olan bir bitki olarak anlatılıyor.
Hı hı.
Yaprak sayısı da türüne göre değişiyor, sekiz ile yirmi arasında olabiliyor.
Yaprakların rengi, dokusu falan da önemliymiş anlaşılan. Kurutma sonrası renk çeşitliliği de dikkat çekiciymiş. Tarçın renginden siyaha, parlak sarıdan koyu kırmızıya kadar farklı tonlar alabiliyormuş. Bu renkler Connecticut, Hollanda, Virginia gibi yetiştirildiği bölgelere göre de farklılık gösteriyormuş.
Evet, aynen. Yapışkan tüyleri ve o karakteristik kokusu da vurgulanmış. Ve ilginç bir not. Keşif zamanından bin sekiz yüz yetmiş beşe kadar yaprak boyutlarının giderek büyüdüğü belirtiliyor.
Aa, ilginç. Neden acaba?
Muhtemelen daha verimli türler geliştirildiği, seçildi zamanla onu gösteriyor. Bir de suckers denilen, bizde piç olarak bilinen sürgünler var. Bitkinin tepesi alındıktan sonra çıkan bu sürgünler, e, bitkinin gücünü emdiği için temizlenmesi gerekiyor ki ana yapraklar daha kaliteli olsun. Tatham isimli bir yazarın açıklamalarıyla bu işlemin önemi vurgulanmış.
Peki o meşhur nikotin? bin sekiz yüz yetmiş beşteki bakış açısı neymiş? Günümüzden farklı mı?
İşte burası günümüz bilgisiyle bayağı ayrışıyor. Kaynak, nikotinin bitkideki pek çok bileşenden sadece biri olduğunu söylüyor. Ve daha da ilginci, tütünün farklı koku ve tatlarının muhtemelen nikotinden değil de türlere göre değişen esansiyel yağlardan kaynaklandığını öne sürüyor.
Vay canına. O zamanki anlayış bu yani.
Evet, o dönemin bilimsel anlayışını yansıtması açısından kayda değer.
Avrupa'ya ilk gelen tütünlerin ise daha koyu renkli, sert içimli ve keskin aromalı olduğu da belirtilmiş.
Gelelim yetiştirme kısmına. on dokuzuncu yüzyılda tütün yetiştirmek nasıl bir süreçti? Okurken bile yoruldum, oldukça meşakkatli görünüyor.
Gerçekten de öyle. Toprak seçimi çok kritik. Yeni sürülmemiş, zengin, hafif ve güneye bakan rüzgardan korunaklı yamaçlar ideal kabul ediliyor. Ekim yapılacak plant patch denilen alanın hazırlanması da özel bir yöntem gerektiriyor. Virginia, Küba gibi yerlerde benzer teknikler kullanılmış.
Nasıl yani? Ne yapıyorlar toprağa?
Alanı temizliyorlar, sonra ağaç kütüklerini yığıp yakıyorlar ve külleri toprağa karıştırıyorlar. Bu hem toprağı temizliyor hem de besliyor aslında. Burning brush diyorlar bu yönteme.
Hmm, anladım. Tohum ekimi ve fide yetiştirme süreci nasıl işliyordu? Sıcak yataklar diye bir terim geçiyor.
Evet, fidelerin hassas olduğu ilk dönemde korunması için sıcak yataklar kullanılıyor. Tohumlar ekilmeden önce bazen sütte veya bayat birada bekletiliyormuş, bu eski bir yöntem olarak not edilmiş. Alınıyor ve üzeri örtülüyor. Fideler belli bir boya gelince, genellikle Mayıs ortasında tarladaki yerlerine yaklaşık yarım metre aralıklarla dikiliyor. Buna şaşırtma deniyor. Kuru havalarda sulama yapılıyor, hatta bu iş için transplanter denen özel bir aletin kullanıldığı belirtiliyor.
Dikimden sonra bakım da bitmiyor tabii. Sürekli bir ilgi istiyor anlaşılan.
Hayır, asıl iş belki de o zaman başlıyor. Yaprakların daha dolgun ve kaliteli olması için bitkinin tepesindeki tomurcuğun kırılması gerekiyor, topping diyorlar. En alttaki işe yaramaz yapraklar alınıyor, priming. Biraz önce bahsettiğimiz pitch sürgünler düzenli olarak temizleniyor, suckering.
Hı hı.
Ve tabii ki zararlılarla mücadele var. Özellikle cutworm ve hornworm denen tırtıllar büyük sorun. Kaynakta kadınların bu worming işinde daha dikkatli ve başarılı olduğu, hatta hindilerin de bu mücadelede yardımcı olduğu gibi ilginç detaylar var.
Kadınlar daha iyi wormer'mış yani. Hindiler de yardımcı, vay be. Hasat ve sonrası da ayrı bir uzmanlık alanı gibi duruyor.
Kesinlikle. Yapraklar sarımsı bir renk aldığında olgunlaştığı anlaşılıyor ve hasat zamanı geliyor. Bitki ya sapıyla birlikte kesiliyor ya da yapraklar tek tek toplanıyor. Sonra kurutma işlemi için hanging yani asma aşaması var. Bitkiler ya sırıklara diziliyor ya da lath denilen çıtalara asılarak özel kurutma evlerine veya hangarlarına alınıyor.
Kurutma yöntemleri de farklılık gösteriyor sanırım, değil mi? Güneşte, havada.
Evet, havada kurutma, güneşte kurutma veya dumanla kurutma gibi yöntemler var. Özellikle Virginia'da o meşhur parlak sarı tütünü elde etmek için odun kömürü veya hickory odunu dumanıyla kurutma yapıldığı belirtiliyor.
Hmm.
Renk kontrolü de bu aşamada önemli. Açık renk isteniyorsa güneş ışığı, koyu renk isteniyorsa karanlık ortam sağlanıyor.
Bu süreç tütünün nihai kalitesini ve karakterini belirliyor aslında.
Peki kuruduktan sonra ne oluyor? Paketlemeye kadar giden süreç nasıl işliyor? Fıçılara falan dolduruluyor galiba.
Aynen, kuruyan yapraklar önce saplarından ayrılıyor, stripping. Sonra renk, boyut ve kaliteye göre sınıflandırılıyor, assorting ve demetler haline getiriliyor, tying. Bazen yaprağın ortasındaki ana damar bile çıkarılıyor, stemming. Paketleme ise genelde büyük ahşap fıçılarda, yani o dönem hogshead denilen devasa varillerde yapılıyordu.
Hogshead, evet.
Tütünü bu fıçılara sıkıştırma işlemine de pressing deniyordu. Bunun için özel presler kullanılıyordu. Ama Küba'da carrots, yani havuç şeklinde, Connecticut Seed Leaf tütününün ise kasalarda paketlenmesi gibi farklı yöresel yöntemler de varmış.
Bayağı detaylıymış. Peki hiç sorun çıkmıyor muydu? Hastalık falan?
Olmaz mı? Tabii tüm bu süreçte hastalık riski de var. Kaynak, white rust, beyaz pas ve fire ring, kahverengi pas gibi sorunlardan ve bunların bin sekiz yüz yetmiş beşteki olası nedenleri ve etkileri hakkındaki teorilerden bahsediyor. Mesela beyaz pasın aslında yaprağa benekli, değerli bir görünüm kattığı düşünülürken, kahverengi pasın kaliteyi düşürdüğü kabul ediliyormuş o zamanlar.
Bu kadar zahmetli bir üretim süreci düşünülünce Avrupa'ya ilk ulaştığında nasıl bir etki yarattığını daha iyi anlıyoruz aslında. Peki o ilk tepkiler nasıldı? Herkes hemen sevmiş mi yoksa karşı çıkanlar olmuş mu?
Barclay gibi hekimler bazı hastalıklara iyi geldiğini iddia etmişler ama tam tersi görüşler de çok güçlüydü. İngiltere Kralı birinci James, meşhur Counterblast to Tobacco, yani tütüne karşı saldırı adlı kitabında tütünü yerden yere vurmuş.
Neler demiş mesela?
Sağlığa zararlı, ahlakı bozan, toprağı israf eden bir şey olarak görmüş. Yani bayağı sert eleştirmiş.
Sadece sözle kalmamış galiba, yasaklar falan.
Aynen öyle. Vergiyi fahiş oranda arttırmış, pound başına iki peniden almış, iki şilin on peniye çıkarmış. Düşünün yani kat kat artış. Bu caydırma çabası sadece İngiltere ile sınırlı değil. İran Şahı, Osmanlı Sultanı dördüncü Murat gibi hükümdarlar ve hatta Papa onuncu Urbanus ve on ikinci Innocent gibi dini liderler de tütüne karşı sert yasaklar getirmişler.
Papa bile mi?
Evet, Papa'nın Saint Peter Bazilikası'nda enfiye çekmeyi yasaklaması gibi örnekler var kaynakta.
Ama anlaşılan o ki tüm bu yasaklar, vergiler pek işe yaramamış. Tütün nasıl bu kadar yaygınlaşabildi peki?
İşte bu çok ilginç bir dinamik. Yasaklara ve tartışmalara rağmen popülerliği inanılmaz bir hızla artıyor. Hatta drinking tobacco, yani tütün içmek diye bir deyim yerleşiyor İngilizce'de ve dumanı burundan çıkarmak bir moda haline geliyor o dönem.
Tütün içmek, su gibi yani. İlginç.
Evet, Pahalı İspanyol ve Portekiz tütünlerine alternatif olarak bin altı yüz yirmi civarında daha uygun fiyatlı Virginia tütünü piyasaya girince yayılım daha da hızlanıyor. Şairler, oyun yazarları bile eserlerinde tütüne yer vermeye başlıyor. Ben Jonson'ın oyunlarında tütün satıcıları, içme teknikleri gibi detaylar var. Tiyatrolarda bile tütün içilip satılır olmuş. Düşünün yani.
Bu durumun ekonomik sonuçları da olmuştur herhalde. Özellikle Virginia gibi koloniler için, değil mi?
Hem de çok büyük. Virginia kolonisi neredeyse tamamen tütüne bağımlı hale gelmiş, öyle ki mısır gibi temel gıda maddelerinin ekimi ihmal edilmiş. Londra'daki şirketin Virginia'dan gelen tütünün kalitesizliğinden şikayet ettiği mektuplar var kaynakta.
Vahim bir durum aslında.
En çarpıcı detaylardan biri de şu bence, koloniye eş bulmak için İngiltere'den getirilen kadınların başlık parası bile en iyi kalitede tütünle ödeniyormuş.
Şaka yapıyorsun, başlık parası tütünle mi?
Evet, her kadın için yüz yirmi yüz elli pound en iyi yaprak tütün. Bu, tütünün sadece bir ürün değil, kelimenin tam anlamıyla bir para birimi haline geldiğini gösteren müthiş bir detay bence. Tütün ithalat tekellerinin kurulması da ekonomik gücünü iyice pekiştirmiş.
İnanılmaz gerçekten. Peki insanlar bu tütünü nasıl tüketiyordu? Pipo en bilineni sanırım. Onunla başlayalım mı?
Evet, pipo en eski ve yaygın yöntemlerden. Yerli Amerikalılar kilden, ahşaptan veya taştan, özellikle de o efsanelere konu olan kırmızı pipo taşından harika pipolar yapmışlar. Assiniboine kabilesinin mermer veya jasper gibi sert taşlardan yaptığı, ışıkta parlayan incecik pipoları varmış. Farklı kabilelerin kendilerine özgü detaylı oymalarla süslü pipo tarzları gelişmiş.
Avrupa'da durum nasıldı peki, aynı mıydı?
Avrupa'da daha çok kilden yapılan pipolar yaygınlaşmış. Hatta İrlanda'da bulunan eski, küçük kil pipolara halk arasında fairy pipes yani peri pipoları deniyormuş. Şirin bir isim. Hollanda pipoları da çok meşhur olmuş o dönem.
Hmm.
Doğuda ise nargile kültürü öne çıkmış. Kaynak özellikle Türkiye'de nargilenin sosyal bir ritüel olduğunu, statü göstergesi sayıldığını, hatta kadınlar tarafından da kullanıldığını belirtiyor. Pipoların ağızlıkları da ayrı bir önem taşımış. Kehribar en değerli malzeme olarak görülmüş, vişne ağacı yani agriots dedikleri ağacın sapları da popülermiş.
Pipo dışında hangi yöntemler vardı? Puro ve enfiye de yaygın mıydı o zamanlar?
Kesinlikle. Purolar İspanyolca cigarro'dan geliyor. Yerlilerin mısır yaprağına sardıkları tütün rulolarından evrilmiş aslında.
Avrupa'da hızla popülerleşmiş. Kaynak özellikle Küba'nın Vuelta Abajo bölgesinde yetişen tütünlerden yapılan Havana purolarının kalitesini öve öve bitiremiyor.
Havana puroları evet, hala meşhur.
Üretimindeki ustalık da vurgulanıyor. Escogedor denilen yaprak seçiciler ve torcedores denilen usta sarıcılar. Manila, Filipinler, Paraguay, Brezilya, hatta İsviçre puroları bile varmış. Farklı boyutlarda üretiliyorlarmış. İşte Regalia, Londres gibi isimleri var. Amerika'da da özellikle Connecticut tütünüyle puro üretimi başlamış.
Enfiye de ilginç bir alışkanlık tabii. Buruna çekilen toz tütün. O nasıl yayılmış?
Evet, onun kökeni de Brezilya yerlilerine dayanıyor. Avrupa'da özellikle Fransız sarayında çok moda olmuş. Tabii Kral on dördüncü Louis pek haz etmese de. Enfiye kullanımıyla birlikte enfiye kutuları da bir statü sembolü haline gelmiş.
Nasıl yani? Kutular mı önemliymiş?
Hem de nasıl? Altın, gümüş, akik, sedef, değerli ahşaplardan yapılmış, üzerleri işlemeli minyatür sanat eserleri gibi kutular taşınırmış. Kokulu, kokusuz çeşitleri varmış enfiyenin, üretimi de zamanla gelişmiş, fermantasyon ve özel öğütme teknikleriyle daha rafine hale getirilmiş. Hatta Güney Amerika'da kadınlar arasında snuff dipping diye bir adet varmış.
Snuff dipping. O ne demek?
Küçük bir fırçayla enfiyeyi alıp diş etlerine sürüyorlarmış. Bu da kullanımın ne kadar çeşitlendiğini gösteriyor aslında.
Diş etine sürmek. Vay canına.
Tütünle ilgili sadece bu ana tüketim araçları değil, pipo temizleyicileri, tütün keseleri, bazen enfiye kutuları kadar süslü olabilen tütün rendeleri, graters diyorlar ve pipo tütününü bastırmak için kullanılan tobacco stoppers gibi pek çok aksesuar da gelişmiş. Bu bastırıcılar bile ahşap, kemik, fil dişi, gümüşten yapılıp üzerlerine figürler oyulurmuş ve koleksiyon objesi haline gelmişler.
Bütün bunlar tütünün bin sekiz yüz yetmiş beşte sadece bir alışkanlık değil, başlı başına bir kültür olduğunu gösteriyor resmen. Edebiyata, sanata yansımaları olmuş mu peki?
Olmaz mı? Kaynak tütün üzerine üç yüzden fazla eser yazıldığını iddia ediyor. Düşünün yani. Şiirlerde, oyunlarda tütün bazen övülmüş, bazen yerilmiş. Tütün için beşinci element, doğanın küçük dükkanı gibi benzetmeler yapılmış. Hatta "Think of this when you smoke tobacco", tütün içerken bunu düşün gibi ilahilere bile konu olmuş.
İlahilere mi? Çok ilginç. Anlatılan hikayeler, anekdotlar da vardır mutlaka o zaman.
Hem de çok meşhurları var. Sir Walter Raleigh'in dumanın ağırlığını ölçmeye çalıştığı ya da işte ağzından duman çıktığını gören hizmetçisinin yangın var sanıp yüzüne bir kova su attığı hikayeleri klasikleşmiş artık.
Evet evet, onu duymuştum.
Prusyalı Mareşal Blücher'in pipo tutkusu ve pipo ustası Hennemann'la ilişkisi, Kral Frederick the Great'in üzerinde eşek kafası resmi olan alaycı enfiye kutusu gibi renkli anekdotlar da kaynakta yer alıyor.
Bunlar tütünün gündelik hayata ve önemli figürlerin yaşamlarına ne kadar işlediğini gösteriyor aslında.
Sosyal adetler de ilginçtir eminim. Ülkeden ülkeye, sınıftan sınıfa fark ediyor muydu kullanım şekli?
Elbette. Kaynak, Peru'da tütünün ne kadar yaygın olduğundan, Türkiye'deki nargile kültüründen, Hollanda'daki pipo düşkünlüğünden bahsediyor. Amerika'da ise çiğneme ve metinde açıkça belirtildiği gibi bunun sonucu olan tükürme alışkanlığının yaygınlığına dikkat çekiyor.
Evet, o western filmlerinden falan aşinayız biraz.
Aynen. Kadınların tütün kullanımı da coğrafyaya göre değişiyor. Türkiye'de nargile, Güney Amerika'da az önce bahsettiğimiz snuff dipping, Küba'da puro içen kadınlar gibi örnekler veriliyor. Tütün, barış çubuğu seremonilerinden dost meclislerindeki sohbetlere kadar sosyalleşmenin de önemli bir aracı olmuş.
En şaşırtıcı kısımlardan biri de sanırım o dönemde tütüne atfedilen faydalar. Yani bugünden bakınca inanması gerçekten güç.
Kesinlikle. bin sekiz yüz yetmiş beş perspektifinden bakıldığında tütün sadece keyif verici değil, aynı zamanda ciddi tıbbi faydaları olduğuna inanılan bir bitki. Romatizma, gut, diş ağrısı gibi pek çok rahatsızlığa iyi geldiği düşünülüyor.
Diş ağrısına mı? Nasıl yani?
Evet, öyle iddialar var. Sakinleştirici, stresi azaltıcı etkileri övülüyor. Hatta metinde tütünün insanlara bir tür huzur ve mutluluk hissi verdiği yönünde yorumlar bile var. Bu, o dönemin tütüne bakış açısını anlamak için çok kritik bir nokta bence.
Evet, bu bin sekiz yüz yetmiş beş tarihli metin bize tütünün o dönemki dünyasına dair gerçekten zengin bir tablo sundu. Şöyle bir toparlarsak, tütün Amerika'nın keşfiyle dünyaya yayılıyor ve başlangıçtaki tüm tartışmalara, yasaklamalara rağmen inanılmaz bir hızla küresel bir alışkanlık haline geliyor. Doğru mu?
Aynen öyle. Yetiştirme ve işleme teknikleri yerli yöntemlerden başlayarak zamanla gelişiyor, daha organize ve neredeyse endüstriyel bir hal alıyor. Pipo, puro, enfiye, çiğneme gibi çok çeşitli kullanım biçimleri ve bunlara eşlik eden zengin bir aksesuar ve adetler kültürü oluşuyor.
Hı hı.
Ve en önemlisi on dokuzuncu yüzyılda tütün, keyif verici yönünün yanı sıra tıbbi faydalarına inanılan, sosyal hayatta merkezi bir yer tutan, son derece normalleştirilmiş bir bitki olarak karşımıza çıkıyor.
İşte tam bu noktada sizi, yani dinleyicimizi düşünmeye davet ediyoruz. Bu bin sekiz yüz yetmiş beş tarihli kaynakta tütünün ne kadar sıradan, sosyal olarak kabul görmüş, hatta yer yer faydalı görüldüğünü fark ettik. Peki, günümüzdeki tütün algısı ve yasaklarla dolu dünyası ile bu yaklaşık yüz elli yıl önceki bakış açısı arasındaki devasa uçurum size ne düşündürüyor?
Yani bu tarihsel mesafe, toplumsal normların, bilimsel gerçeklerin ve sağlık anlayışının zaman içinde ne kadar köklü bir şekilde değişebileceğini gösteriyor aslında.
Bu eski metin bugünkü alışkanlıklarımıza, kabullerimize ve hatta yasaklarımıza farklı bir gözle bakmamızı sağlayabilir mi acaba? Geçmişin bu normali, bugünün anormaliyle karşılaştığında bize ne anlatır?
Üzerine kafa yormaya değer sorular gerçekten. Bu ilginç yolculukta bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.